Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kış mevsimi kapımızı çaldığında yanında sadece karı ve soğuk havayı getirmez. Genellikle yanında nezle, grip gibi davetsiz misafirleri de getirir. Bu dönemlerde hepimiz kendimizi biraz daha yorgun, biraz daha savunmasız hissederiz. Vücudumuzun direnci düşer, burnumuz akmaya, boğazımız ağrımaya başlar. İşte tam da bu anlarda modern tıbbın yanı sıra doğanın sunduğu geleneksel çözümlere yöneliriz. Annelerimizin, ninelerimizin yıllardır demlediği o şifalı bitki çayları aklımıza gelir. Bu sıcak içecekler sadece içimizi ısıtmakla kalmaz, kendimizi daha iyi hissetmemize de yardımcı olur. Bu videoda kış aylarının en popüler 4 bitkisini mercek altına alacağız. Kuşburnu, gilaburu, adaçayı ve ıhlamur. Hangi bitkinin neye iyi geldiğini, nasıl hazırlanması gerektiğini, kimlerin dikkatli olması gerektiğini basit bir dille anlatacağız. Ancak baştan belirtelim, bu içerik bir doktor tavsiyesi değildir. Sağlık sorununuzda hekime danışın. Hazırsanız kışa karşı kendimizi nasıl güçlendirebileceğimizi birlikte keşfedelim. Kuşburnu yabani olarak yetişen bir gülün meyvesidir. Türkiye'nin pek çok bölgesinde, çalılıklarda, orman kenarlarında ve dağ yamaçlarında kendiliğinden yetişir. Soğuğa dayanıklıdır. Sonbaharda olgunlaşan kırmızı meyveleriyle dikkat çeker. Toplanır, kurutulur, kış boyu saklanır. Anadolu'da çayı, marmelatı ve pekmeziyle kış hazırlıklarının bir parçasıdır. Özellikle C vitamini deposu olarak görülmüş, vücut direncine destek amacıyla tüketilmiştir. Limondan bile fazla C vitamini içerdiği söylenir. Bağışıklık sistemini desteklemeye ve soğuk günlerde vücut direncini artırmaya katkı sağlar. Antioksidanları serbest radikallerin etkilerine karşı korumaya yardım edebilir. Boğazı yumuşatarak öksürük ve ağrı semptomlarını hafifletir. Bir avuç ezilmiş kuru kuşburnunu kaynar suya atın. 10-15 dakika demleyin, süzüp bal ile tatlandırın. Marmelat ve şuruplar şeker içerir, diyabetler dikkatli olmalıdır. Gilaburu, kırmızı salkımlar halinde meyve veren bir çalıdır. Özellikle Kayseri ve çevresinde yetişir. İç Anadolu'da bilinir ve sevilir. Toplandıktan sonra acılığı için suda bekletilir. Salamura edilip kışın tüketilir. Kendine has ekşi ve hafif buruk tadıyla tanınır. Halk arasında böbrek sağlığını desteklediğine, kramp çözücü etkisine inanılır. Güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Flavonoidler ve C vitamini içerir. Bu etkilerle ilgili bilimsel kanıtlar sınırlıdır. Geleneksel kullanıma dayanır. Salamura meyveler ezilip suyu çıkarılır. Seyreltip şeker veya balle içilir.
Marketlerde hazır gilaburu nektarları da bulunur. Hamile ve emzirenlerin, mide hassasiyeti veya ülseri olanların dikkatli olması gerekir. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar etkileşim riski nedeniyle hekime danışmadan tüketmemelidir. Adaçayı Akdeniz kökenli hoş kokulu bir bitkidir. Türkiye'de özellikle Ege ve Akdeniz'de yetişir. Gümüşü yeşil yaprakları ve aromasıyla tanınır. Adı Latince'de iyileştirmek anlamına gelen salvere'den gelir. Antik dönemden bu yana şifalı bir bitki olarak kabul edilmiştir. Boğaz ağrısı, öksürük ve ağız içi yaralarında adaçayı gargarası rahatlatıcı olabilir. Sindirimi kolaylaştırmaya ve terlemeyi azaltmaya yardımcı olduğuna inanılır. Uçucu yağlar ve antioksidanlar sayesinde antiseptik ve antiinflamatuar etkiler gösterebilir. Bir tatlı kaşığı kuru yaprağı kaynar suya ekleyin. Kapağı kapalı 5-10 dakika demleyin. Gargara için biraz daha yoğun bir dem tercih edilebilir. Hamile ve emzirenler, epilepsisi olanlar ve yüksek tansiyonlular adaçayından uzak durmalıdır. Günde 2-3 fincandan fazlası ve haftalarca düzenli kullanım önerilmez. Ihlamur, görkemli ağaçları ve mis kokulu çiçekleriyle bilinir. Türkiye'de parklarda, bahçelerde ve ormanlarda sıkça karşımıza çıkar. Yaz başında çiçeklenir. Demlediğimiz kısım çiçekler ve onlara bitişik yapraklardır. Ihlamur, sakinlik ve aile sohbetlerinin simgesidir. Çocukluk anılarını canlandırır. Sakinleştirici etkisiyle stresi yatıştırmaya ve uykuya geçişi kolaylaştırmaya yardımcı olabilir. Terlemeyi teşvik ederek ateşli dönemlerde vücudun soğumasına katkı sağlayabilir. Müsilaj içeriği boğazı kaplayıp tahrişi azaltır, kuru öksürüğü yatıştırır. Bir tutam kuru ıhlamuru kaynar suya atın. Kapağı kapalı 5-10 dakika demleyin. Süzdükten sonra limon ve bal ekleyebilirsiniz. Balı içilebilir ısıda ekleyin. Ihlamurun nazik ve çok yönlü etkileri onu her yaştan insan için kış akşamlarının vazgeçilmez bir dostu yapar. Kış kapıya dayandığında bu dört bitkiden hangisini seçeceğimiz konusunda kafamız karışabilir. Gelin sıkça sorulan sorular üzerinden karşılaştıralım. En etkili hangisi? Tek cevap yok. Koruyucu destek arıyorsanız yüksek C vitaminiyle kuşburnu öne çıkar. Belirtiler başladıysa ıhlamurun terletici, sakinleştirici, adaçayının antiseptik boğaz rahatlatıcı etkisi semptomları hafifletebilir. Gilaburu genel antioksidan desteği olarak düşünülebilir. Bağışıklık desteğinde kuşburnu, onu antioksidan zenginliğiyle gilaburu takip eder.
Boğaz ve öksürükte başı çekenler, adaçayı ve ıhlamur. Kuşburnu destekleyici, gilaburu bu amaçla daha az tercih edilir. Günlük kullanım güvenliği için ıhlamur ve kuşburnu genelde uygun. Gilaburu asidik şekerli formlarda dikkat ister. Adaçayı tujone nedeniyle uzun süre yüksek doz önerilmez. Genel eğilimleri gösteren basit bir sıralama paylaşalım. Bağışıklık için 1. kuşburnu, 2. sırada gilaburu, 3. adaçayı ve 4 ıhlamur. Boğaz ve öksürük için 1. adaçayı, 2. sırada ıhlamur, 3. kuşburnu ve 4 gilaburu. Günlük kullanım güvenliğine uygun olarak 1. ıhlamur, 2. sırada kuşburnu, 3. gilaburu ve 4 adaçayı. Tadı ve hazırlama kolaylığı. Kuşburnu mayhoş ve pratik, ıhlamur çiçeksi ve çok kolay. Adaçayı keskin ve aromatik, gilaburu ekşi ve buruk, hazırlığı zahmetli. Bu tabloya göre hangi bitkinin hangi durumda öne çıktığını bir bakışta görmenizi sağlar. Önce kalite, güvenilir kaynakları seçin, açıkta satılanlardan kaçının, paketli ürünleri tercih edin. Kendiniz topluyorsanız egzoz ve kirlilikten uzak bölgeleri seçin. Demlemeden önce bitkileri hafifçe durulayın. Taze kaynamış su kullanın. Uçucu yağlar için fincanın ağzını kapatın. Süreye uyun, özellikle adaçayını fazla demlemeyin. Balı çay içilebilir sıcaklığa geldiğinde ekleyin. Kuru bitkileri ışık, nem ve havadan koruyun. Cam ya da seramik, hava almayan kavanozlarda saklayın. Poşet çay kullanıyorsanız son kullanma tarihlerini kontrol edin. Hamileyseniz, emziriyorsanız, kronik hastalık veya düzenli ilaç varsa bitkileri rutine katmadan önce doktorunuza veya bir eczacıya danışın. Bu yolculuğun sonunda kuşburnunun C vitamini, gilaburunun antioksidan gücü, adaçayının antiseptik etkisi, ıhlamurun sakinleştirici dokunuşunu tanıdık. Kış hastalıklarına karşı en güçlü tek bir bitki yok. En uygunu sizin ihtiyacınıza, sağlık durumunuza ve damak zevkinize uyanıdır. Koruyucu bağışıklık desteği istiyorsanız kuşburnu, boğaz ağrısında adaçayı gargarası, huzurlu uyku ve kuru öksürükte ıhlamur, genel antioksidan destek için gilaburu düşünülebilir. Hiçbir bitki tek başına hastalık tedavisi değildir. Modern tıbbi tedavilerin yerini tutmaz. Belki de en iyisi duruma göre bu bitkileri dönüşümlü kullanmaktır. Bir sabah kuşburnu, bir akşam ıhlamur. O sıcak fincan, toprağın, güneşin ve kadim bilgeliklerin bir hediyesidir. Seçiminizi bilinçli yapın ve keyfini çıkarın. Doğayı tanıyın ve sağlıkla kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Keşfetmeye devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.